Merhaba değerli izleyenler. Yine İstanbul Sözleşmesi'nden bahsedeceğiz bu haftada. Neden İstanbul Sözleşmesi'nden bahsettiğimizi tahmin ediyorsunuz elbette. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluş yıl dönümünde Erdoğan bir konuşma yaptığında İstanbul Sözleşmesi konusuna da değindi. Aslında İstanbul Sözleşmesi adını almadan İstanbul Sözleşmesi üzerine yürütülen tartışmalara girdi. Ve bu tartışmalara nokta konmak e, gerektiğini düşünüyorum ifadesini kullandı. Ancak bu e, bir nokta değil bir noktalı virgül diye yazmıştım ben de. Çünkü sözleşmenin hem adını anmadı. Ama kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda sözleşmeye karşı çıkanlara cahili, ahlakı benzetmesi yaptı. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömen bir geleneği lanetlemiş insanlarız diyerek bu bir sözleşmeye sahip çıkış tavrı gibiydi. Ancak aynı zamanda da biz kendi sözleşmemizi özgün düzenlememizi yapabilecek kabiliyetteyiz gibi bir ifade kullandım. Bütün bunlar gerçekten akıllardaki soru işaretlerini artıran e, gelişmelerdi. İstanbul Sözleşmesi karşıtlarının e, iddialarını tümüyle kabullenmediğini ama işte aile vurgulu iddialarının çok etkisinde kaldığını gösteren bir tavırdı. Ama yine de Adalet ve Kalkınma Partisi kadınlarına partili kadınların karar mekanizmasında olsun olmasın tabanda yer alan kadınlar dahil bütün muhafazakar kadınların Adalet Adalet ve Kalkınma Partili olmasa bile bütün muhafazakar kadınların da çok az istisna ile örgütsel açıklamalar yaparak İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını istediklerini biliyoruz. Yani bir siyasi parti, popülist bir siyasi parti bu gerçeği görmezden gelemez ve toplumda yapılan çeşitli araştırmalar mesela şu an elimizde Metropol Araştırma Şirketi'nin sonuçları var ve buna göre 63 küsur oranında toplumun yüzde 63 küsur oranında İstanbul Sözleşmesi'nin lehinde e, görüş bildirdiğini biliyoruz. Şimdi İstanbul Sözleşmesi bir insan hakları, hukuku malzumesinin tamamlayıcı parçalarından. Şiddet hak ihlali olarak bu sözleşmede tanımlanıyor ve insan hakları hukukunun, e, insan haklarının kesinlikle Oya sunulmaması yani toplumun yüzde kaçı kabul ediyor, yüzde kaçı kabul etmiyor kısmının belirleyici olmaması gerekiyor. Belirleyici olmaması gerekiyor ama diğer yandan da toplumun genel eğilimini bilmek e, siyasete yön verdiği için önemli ve dile getiriyoruz bunu. İstanbul Sözleşmesi kalksın diyenler Metropol Araştırma Şirketi'nin Temmuz ayı Türkiye'nin nabzı araştırmasına göre %17 olarak gösterdiğini biliyoruz. Ancak Temmuz'dan itibaren bütün Ağustos boyunca İstanbul Sözleşmesi tartışmaları o kadar tavana çıktı. Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez Yürütme Kurulu'nun gündemine girdi. Genel Başkan Vekili Numa Kurtulmuş tarafından dile getirildi ve toplumda bir anda İstanbul Sözleşmesi hakkındaki tartışmalar yükseldi. Sadece kadınlar değil, toplumun her kesiminden, entelektüellerden, e, sivil toplum örgütlerine e, kadar pek çok kesim, sokak röportajlarında e, mikrofon uzatılan pek çok kadın, erkek İstanbul Sözleşmesi hakkında bilgilenmeye başladı bu sayede. Ve o tarihten bu tarihe yani son bir ayda zannediyorum ki İstanbul Sözleşmesi farkındalığı daha yükselmiştir ve farkındalık yükseldikçe, bilgilenme arttıkça İstanbul Sözleşmesi karşıtlarının çarpıtmaları açığa çıktığı için o %17'lik kesiminde küçülmekte olması, küçülüyor olması bence çok muhtemel. Fakat <laughs> Yine de e, bu toplantıdan Erdoğan'ın nokta koyuyorum demesinden sonra e, tekrar e, Hürriyet'ten Gizem Karakış'ın bir haberi yayınlandı ve e, 18 Ağustos tarihli MYK'da görüşüleceğini tekrar İstanbul Sözleşmesi hakkında karar verileceğini belirtiyordu. Bir takım görüşler neydi onlar? sözleşmeden çekilinmesi birinci bir alternatif. Sözleşmede işte dördüncü maddeye şerh düşülmesi bir alternatif ki bu dördüncü madde ayrımcılık yapma diyen maddedir. İnsan hakları hukuku belgelerinin hepsinde sayılan ayrımcılıkları çok geniş kapsamlı bir şekilde teker teker saymış ve ayrımcılık yapma şiddetle mücadele ederken şiddetin mağduru yönünden şiddetle mücadelede ayrımcılık yapma diyor. Bu son derece önemli ve temel haklardan bir tanesi. Temel hakların önemli ilkelerinden bir tanesi ayrımcılık yapılmaması fakat işte bir ayrımcılık yapmak niyetiyle dördüncü madde şerh düşmekte. iktidar partisinin gündeminde gibi görülüyor habere bakılırsa. bir diğer mesele ise İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten çekilip yerine yeni ulusal yerli ve milli bir yeni sözleşme yapmak gibi bir şey. Sözleşme yapmak Sözleşme uluslararası metinler için kullanılan bir şey. Ülke içerisinde neyin sözleşmesi, kim ne, ne sözleşmesi bunları bir yana bırakalım. Fakat eşik platformu, eşitlik için kadın platformu bu ihtimalleri göz önüne alarak bir basın açıklaması yayınlayarak İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaktan vazgeçilmeli dedi. İstanbul Sözleşmesi tartışmalarına derhal son verilmeli. Çünkü bu tartışmalar sürdüğü sürece şiddet failleri teşvik edilmiş oluyor. Bu tartışmalar sürdüğü sürece kadınlar tehdit altında kalıyor. Kadınlar, kız çocukları ve ataerkil şiddete maruz kalan tüm bireyler tehdit altında kalıyor ve kamu görevlileri şiddetle mücadele etmekle görevli kamu çalışanları görevlerini ihmal ediyorlar. Onlara işinizi yapmayın talimatı verilmiş gibi bir durum çıkıyor karşımıza. Ve eşik, eşitlik için kadın platformu tüm toplumu ve iktidar bu konuda bir kere daha uyardı. Şimdi hep kötü şeylerden bahsettik. Bir de iyi bir tarafına bakalım. Tüm bu farkındalıklar ve kadına yönelik şiddetle mücadele için tüm toplumsal kesimlerin dayanışma içerisinde olması gerektiği bu basın açıklamasında da belirtilmişti. Ve bir dayanışma örneğini görüyoruz çok güzel bir dayanışma örneği olarak e, bu bu bulut buldu rap sanatçısı Aslında seslendirme sanatçısı sinemacı ve rap sanatçısı bulut buldu Emine bulut cinayetinden son derece etkilenmiş olarak bu cinayetle ilgili yazdığı şarkısını e, toplumla paylaşıyor ve bu şarkısına Gülay destek vermiş popüler sanatçıların toplumda tanınan, kabul gören, sevilen isimlerin kadına yönelik şiddetle mücadele, cinsiyet temelli şiddetle mücadele alanında farkındalığı yükseltmelerini sağlayacak bu tür çalışmalar çok büyük destek. Toplum genelinde şiddetin, ataerkil şiddetin, ataerkil cinayetlerin önlenmesi için toplum genelinde büyük bir farkındalık ve tepki oluşmalı. İstanbul Sözleşmesi etkin uygulanmalı demek durumundayız. Ve Anne lütfen ölme isimli bir şarkı yazmış bu bu. Gülay bu şarkıda onunla düet yapmış. Bu toplum gündemine geliyor ve şunu görüyoruz. Basın bülteninde bu bunun bu şarkı için hazırladığı basın bülteninde İstanbul Sözleşmesi'nin adı geçmese de İstanbul Sözleşmesi'nin karşıtları tarafından en çok eleştirilen kısmı olan şiddet biçimleri teker teker sayılmış. Bunu çok beğendim. Gerçekten etkili ve önemli. İstanbul Sözleşmesi'nin adını geçirmese de kadına yönelik psikolojik, ekonomik, fiziksel, cinsel şiddet isimlerini saymış olması gerçekten kıymetli. Bu özel çaba için teşekkür ediyorum ben. Birey olarak. Yani bunun için birbirimize teşekkür etmemiz çok da gerekmiyor. Herkes kendi sorumluluğunu yerine getiriyor ama e, kıymetini bildiğimizi göstermenin yolu olarak teşekkür ediyorum ve bunu tam da Emine Bulut cinayetinin yıl dönümünde gerçekleştiriyor. Emine Bulut cinayetinden çok etkilendiğini belirtiyor. Hatırlıyorsunuz bir yıl önce bugünlerde Emine Bulut cinayetini konuşuyorduk. Emine Bulut cinayetini aslında tam da bugünlerde konuşmuyorduk. Onu da hatırlayacaksınız belki. Biz 5 gün sonra konuşmaya başlamıştık Emine Bulut cinayetini çünkü 5 gün sonra duymuştuk. Cinayetten 5 gün sonra duymuştuk. Nasıl duymuştuk? Sosyal medyaya cinayetin işleniş anı görüntüleri, video görüntüleri yansımıştı da biz öyle duymuştuk. Yerel basın, ulusal basın, emniyet Emine Bulut cinayetini topluma duyurmadı. Toplum ancak sosyal medyadan, sosyal medyaya yansıyan bilgilerden öğrenebiliyor şiddetin boyutlarını. Şiddetin boyutlarını ancak sosyal medyayı takip ederek görebiliyoruz. Çünkü veriler paylaşılmadığı gibi haber alma hakkımız da yok ediliyor yandaş medyanın ve, ve tüm medya birimlerinin iktidarın kontrolünde olması dolayısıyla biz 5 gün sonra Emine Bulut konuşmaya başlamıştık. 6 yıl önce boşandığı eski kocası tarafından ki şiddet gördüğü için boşandığı eski kocası tarafından görüşmek, kızını görmek, çocuğunu görmek istediği için görüşmeye çağrılıyor. Emine Bulut aslında kocası hakkında uzaklaştırma kararı almış şiddet tehdidi altında olduğu için. Ancak kızımın babası şimdi bu uzaklaştırma kararı nedeniyle işini kaybedebilir. Kızımın babası işini kaybetmesin diyerek şikayetini geri çekmiş. Aslında İstanbul Sözleşmesi kolluğa Kadın şikayetini geri çekse de tedbirin devam etmesi görevini yüklüyor. Ama İstanbul Sözleşmesi etkin uygulanmadığı için maalesef Emine Bulut'un şikayetini geri çekmesi nedeniyle katil fedai varan kolaylıkla kadınla görüşebiliyor. Ne aracı? Çocuk. Çocuğumu görmek istiyorum diyor. Sırf onun için Emine Bulut çocuğunu yanında götürüyor ve Çocuğunun gözü önünde çoklu bıçak darbesiyle fedai varan kamusal alanda herkesin gözü önünde, çocuğunun gözü önünde çoklu bıçak darbesiyle defalarca bıçakla yaralayarak ve en son darbeyi gırtlağına indirerek Emine Bulut'u öldürüyor. Şimdi bunun gerçekten Türkiye toplumunda büyük bir infial uyandırdığını uyandırması gerektiği gibi bir infial uyandırdığını biliyoruz. Peki yargı ne kadar etkilendi? Yargı maalesef toplumda infial uyandıran bu olay, toplumda kadına yönelik şiddet, ataerkil şiddet, ataerkil cinayetler konusunda farkındalığı bir anda yükselttiği için olacak. Benim yorumum bu. Çok kısa bir sürede sadece iki duruşmada hüküm verdi. Kırıkkale 1. Ağır Ceza Mahkemesi iki duruşmada kararını verdi ve fedai varana müebbet hapis cezası hükmü getirildi. Gerekçesi ağırlaştırılmış müebbet isteniyordu. Olması gereken oydu. Çoklu bıçak darbesi, farklı vücudun farklı yerlerinden bıçaklanma ve en son darbenin gıdda gelmesi. Bunların hepsi teker teker eziyet etmek demek Eziyet etmek, acı çektirerek öldürmek demek. hem de bunu çocuğunun gözü önünde yapıyor olması. Sırf çocuğunu görmek için buluştuğu halde çocuğunun gözü önünde yapıyor olması. Bunların hepsi tasarlayarak ve eziyet çektirerek öldürme sayılması lazım ama mahkeme tasarlayarak ve eziyet çektirmek kastıyla yapıldığına dair, yeterli delil bulamadığı beyanıyla ağırlaştırılmış müebbet vermeyip, ee, Emine Bulut'un katili Fedai Varan'a müebbet hapis cezası verdi. Sadece indirim uygulamamakla yetindi. Bunlar yargının kolluğun yaptığı kadına yönelik şiddet konusundaki en önemli ihmallerden. Mücadeleyi zorlaştıran bu ihmaller aslında İstanbul Sözleşmesi'yle önlenebilecek. Ama bunu nasıl sağlayabiliriz? Bunu Tıpkı bu bu ve ezelin yaptığı gibi birçok ünlü ismin de tekrarlayarak kadına yönelik şiddetle mücadele için İstanbul Sözleşmesi'nden birer kuple sözleşmenin içeriğinden birer paragraf birer madde kullanarak metinler yayınlamaları şarkılara dökmeleri resimlere yansıtmaları fotoğraflarla e, sergiler, çalışmalar yapmaları, yani sanatın bu işe dahil olması gerekiyor. Eşik platformu da toplumsal dayanışma istemişti bu konuda. Toplumsal dayanışmanın en önemli aşaması sanat ve sanatçılar. İşte bu nedenle bu bunun ve Gülay'ın düetini zevkle, hüzünle ama zevkle ve kıymetini bilerek dinlemek üzere hoşçakalın diyorum bu haftalık.